Herkese merhabalar. Yine bambaşka ve çok güzel video konusuyla karşınızdayım dostlar. Bugün size Amerika'da alışveriş yapmadan önce fiyatlardan ve indirimlerden nasıl haberdar olabilirsiniz? Güzel fırsatları nasıl yakalayabilirsiniz? Güzel indirimleri takip etmek konusunda hangi uygulamalardan yararlanabilirsiniz? Bu konuda size bilgiler vermeye çalışacağım. Bugüne kadar kendim kullandığım, arkadaşlarımın yakın çevresinin kullandığı çok güzel uygulamalar var. Bunlardan çok güzel fırsatlar yakaladık. Biliyorsunuz Amerika ciddi bir market, ciddi bir pazar ve burada çok çılgın rekabet var ve bu rekabet satıcılar arasında bazen inanılmaz boyutlara ulaşabiliyor. Bugün aldığınız ürünü yarın fiyatlarının çok daha düşmüş olabiliyor ya aldığınız ürün yükselmiş olabiliyor. Bu yüzden bu iniş çıkışları iyi yakalayabilmek, bu iniş çıkışların periyotlarını hangi zamanlarda bir beklenti içerisinde olmalısınız veya işte sezonluk ürünlerin iniş çıkışlarını nasıl görebilirsiniz, gözlemleyebilirsiniz. Bununla ilgili çok güzel üç tane uygulamam var. Onları size aktarmak istiyorum. Gelin isterseniz sırasıyla bunlara bir göz atalım. İlk uygulamamız Slickdeals, slickdeals nokta net. Hem web sitesi hem de cep telefonu uygulaması olarak karşımızda bu sistem. Amerika çapındaki bütün hemen hemen bütün popüler mağazaların yapmış olduğu kampanyalar, indirimler, promosyonlar ne varsa hepsi bu sistemde. Ben ikisini de kullanıyorum. Hem cep telefonunu hem web sitesini, fakat özellikle cep telefonu uygulaması çok daha kullanışlı. Birazdan size bunlardan bahsedeceğim ve özetle bütün uygulamaları anlık olarak görebiliyorsunuz. Hem kısa dönem, bazen yirmi dakika, yarım saatlik böyle promosyonlar çıkıveriyor ve bir anda gidiyor. Hızlı olmanız gerekiyor ve bundan haberdar olamayabiliyorsunuz her an cep telefonunuzda. Çok güzel bir uygulama yapmışlar. Ücretsiz bir hesap oluşturuyorsunuz sisteme ve belli başlı anahtar kelimeleri oraya koyarak, örnek veriyorum kamp, örnek veriyorum cep telefonu, iPhone, Apple fark etmez. Bunları buraya kendinize bir bildirim gönderebilmesi için buraya sisteme kaydediyorsunuz arkadaşlar. Bu size ne sağlıyor? Apple'la ilgili Apple başlığı altında herhangi bir uygulama mı var? Herhangi bir indirim mi var? Hemen ondan haberdar oluyorsunuz. Sisteme girip hangi mağazada ne indirim var ondan haberdar olabiliyorsunuz. Veya işte kamp dedim ben. Ben genelde bunu <laughs> yapıyorum. Kamp alanında ne varsa, kamp sandalyesi, kamp masası, kamp çadırı, o kategoride ne varsa o konuda indirimleri yakalayabiliyorsunuz. Veya sadece Amazon diyebilirsiniz. Amazon'la ilgili bütün indirimleri karşınıza gelip listeleyebilirsiniz. Size bildirimler gelebilir. Ya da sadece dediğim gibi bir markaya odaklanabilirsiniz. Gelin isterseniz vakit kaybetmeyelim ve ben size hem cep telefonunu hem de web sitesiyle ilgili bilgiler sunayım.
Web sitesi slickdeals nokta net. Ana sayfaya girdiğinizde tüm indirimlerle ilgili olarak ya burada yayına giren indirimleri, kampanyaları hepsini görebilirsiniz. Hatta ben geçtiğimiz günlerde yakaladığım bir deal'ı sizinle paylaşmak istiyorum. Hemen yazıyorum. GoPro sekiz diye aratıyorum. Şöyle yazayım. Evet, GoPro sekiz ilk sırada hala devam eden, üç gün önce yayına girmiş olan GoPro indirim ile ilgili olarak Slick Deals'taki kampanya bildirimi. Hemen buradan See Deal diyorum. Costco'nun web sitesine yönlendiriyor beni. Buradan tabii ki biz e, üye olduğumuz için alışveriş yapabiliyoruz. Buradan ben girdim ve satın almamı yaptım. iki yüz seksen dokuz dolar üzerinden. Bu bundle tamamen işte hepsi içerisinde. Fakat geldiğiniz zaman aynı şekilde Amazon'a hemen göstereyim farkları. Aynı şekilde şöyle yapalım hatta. Şuradan ana sayfaya geleyim ben. Buradan şurayı kopyalıyorum. Ondan sonra tekrar Amazon'a gelip yapıştırıyorum ki aratıyorum. Fakat birebir aynı ürünü yakalayamayabiliyoruz. Bakın buraya geldiğinizde hemen benzer ürünler gibi gözükse de burada sadece işte bunu da yeni yaptı bu arada Amazon'da üç yüz dolar sadece kameranın fiyatı arkadaşlar. Diğer bundle'lara bakmaya çalışıyorum. Yani birebir aynı muadilini bulamasam da çok karlı bir benim için bir alışveriş oldu. Yani ortalama üç yüz üç yüz elli dolara satılan sadece kamerayla beraber burada ekstra bir batarya ve ekstra kutusuyla beraber e, nasıl diyeyim, kamerayı tutmak için özel çubuğuyla beraber gelecek. Yani çok da uzatmadan bu Slick Deals'ın ana sayfasında çok farklı uygulama bulabiliyorsunuz. Çok farklı indirimleri yakalayabiliyorsunuz. Ondan sonra buradan kendinize bir hesap oluşturabiliyorsunuz. Şu sağ üst taraftan login sign up dediği yerden. Bu sign up'tan kendinize bir hesap oluşturursanız eğer aramak istediğiniz veya işte ne bileyim bana haberdar et diye indirimlerden beni haberdar et dediğiniz bir, nasıl diyeyim ona, alarm kurabiliyorsunuz buraya. Mesaj size gönderiyor. O ürünü oraya bir alarm gibi kurup notification size göndermesini istiyorsunuz. Herhangi bir şekilde indirime girdiği zaman. Aynı zamanda şimdi bunun bir de cep telefonu uygulaması var. İsterseniz ona da çok kısa göz atalım. Evet, yine cep telefonuna kurduğunuz Slick Deals uygulamasına giriş yaptığınız zaman aynı web sitesinde olduğu gibi ana sayfada, ki bence web sitesine göre çok daha kullanışlı ve derli toplu bir uygulama. Ana sayfada gördüğünüz gibi bütün indirimleri hızlı bir şekilde Takip etme fırsatınız var. Popüler sekmesine geldiğimiz zaman gene bizim gibi bu uygulamayı kullananlar tarafından yoğun ilgi görmüş olan kampanyalardan haberdar olabiliyorsunuz. Daha popüler olanlar. Ve yine Featured sekmesinde de farklı bir listeye ulaşabiliyorsunuz. Yine en altta bakın Deal Alerts diye bir buton var. Bu menüye ulaştığınız zaman ben mesela kampla ilgili bir alert oluşturmuşum. E, mobil uygulamamda ben aslında hesaba giriş yaptım ve kendime bir hesap oluşturdum burada. Dolayısıyla kendime bir notification, yani mesaj sistemi de aktif hale gelmiş oldu. Deal Alerts'te buraya kendime bir anahtar kelime veya bir mağaza adı veya bir kategori veya bir bir marka, hepsini buraya belirtip yaratabilirim. Kampla ilgili tıkladığım zaman kampla ilgili bana bildirimler gönderiyor sistem. Atıyorum bir kamp sandalyesi, kamp masası, işte ne bileyim çadır vesaire falan ne geliyorsa. Onun dışında da bakın burada hemen biraz altında Top Users Created diyor. Yani birçok insanlar tarafından e, yaratılmış hazır anahtar kelimeler var. Size hatırlatıcı. Mesela Amazon'la ilgili deal'ları yaratmak istiyorsanız hemen oradan görebiliyorsunuz. Onlar size geliyor. Veya işte Apple'la ilgili indirimleri yakalamak istiyorsanız gibi. Çok faydalı bir uygulama cep telefonu olarak da bunu da kurmanızı tavsiye ederim. Evet, Slickdeals çok güzel bir uygulamaydı. Şimdi sırada ikinci uygulamamız var. Bu uygulama tamamen Amazon odaklı çalışıyor, öyle söyleyeyim, ve web sitesi. Bu web sitesinin adı camelcamelcamel nokta com, yani deve, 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 deve nokta com olarak düşünebilirsiniz. Bu web sitesindeki süreçte Amazon üzerindeki e, satışı yapılan ürünleri bu web sitesinde aradığınız zaman orada son, eğer ne kadar geçmişi varsa, atıyorum son bir yıldır, iki yıldır, üç yıldır bu Amazon'da yayınlanan bir ürünse o ürünün Amazon'daki bütün fiyatlarının istatistiğini görebiliyorsunuz arkadaşlar. Yani bu bir grafik üzerinde gösteriyor ve dinamik olarak işte son iki ay, son işte iki yıldır ürün hangi aylarda inmiş, hangi aylarda çıkmış, hangi günde inmiş çıkmış, ne kadar bir fiyat aralığında inip çıkmış falan bunları görebiliyorsunuz. Bu bizim ne işimize yarıyor açıkçası? Benim ne işime yarıyor? Bir ürünün bugüne şu anki güncel ürünü gerçekten çok düşük bir fiyat mı yoksa çok mu yüksek bir fiyat olduğunu görebilirim. Yani iki yüz dolarlık bir ürün, ya bu ürün geçen sene, geçen ay üç yüz dolarmış Amazon'da diyebiliyorum. Ya bu iyi bir fırsatı, güzel bir fiyattayız şu an diyebiliyorum. Veya işte ürün üç yüz dolarda ama geçen ay iki yüz dolarmış. Ya diyorum yüz dolar arttırmışlar bunların piyasasını. O yüzden biraz daha bekleyeyim diyorum. Ya da sezonluk ürünleri görebiliyorum. Bakıyorsunuz beş, beş yıllık bir geçmişi var bu ürünün. İşte yaz aylarında yükselmiş, kış aylarında düşmüş. Ya diyorum bekleyebileceğim alışverişse biraz daha beklersem yakalayabilirim diyorum fırsatı. Böyle bize bir imkan sunuyor dostlar. Çok da uzatmadan hemen Bu e, uygulamayı beraber bir göz atalım isterseniz. Hemen Google'dan Camel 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 diye arattığım zaman gördüğünüz gibi Amazon Price Tracker diyor. Tracker diyor. Bu aslında e, fiyatlarla ilgili olarak süreçte sadece Amazon odaklı bir ürün ne kadar, yani geçmişinde hangi sezonlarda hangi fiyatlara inmiş, ne zaman çıkmış, bunları takip edebileceğiniz bir uygulama. Aynı zamanda buradan gene kullanıcı adı şifre yaratarak kendinize ücretsiz bir hesap alıp bir fiyat düşmelerle ilgili size uyarıların gönderilmesini sağlayabilirsiniz. Şöyle hemen göstereyim. Örnek veriyorum. Tekrar buradan bir Amazon açalım beraber. Amazon'a gidelim. Örnek veriyorum. Tekrar amazon nokta com'dan kendime bir tane ben iPod bakacağım. Hemen bestseller'lardan iPod. iPod'un web sayfasına hemen buradan giriyorum, ilgili ürün sayfasına Amazon içerisinde. Bakın böyle aşağılara geldiğiniz zaman, ürünlerin detaylarına geldiğiniz zaman iyice aşağıya Technical Details diyor. Hemen bakın burada A S I N yani A S I N number'ı var. Bu çok önemli. Bu Amazon'un aslındaki ta-, aslında takip numarası bir şekilde. Bu numaraya buradan erişebileceğiniz gibi Amazon'un yukarıdaki linkine tıklarsanız biraz şöyle yana geldiğinizde bakın aynı numara burada B ile başlıyor. Burada B ile. Buradan hemen bu numarayı buradan kopyaladığınız zaman seçtim, kopyaladım. Tekrar camel camel nokta com'a geldim. Buraya yapıştırıp arıyorum. Şimdi bakın karşıma bir istatistik çıktı. Rapor çıktı. Hatta burada bakın kısıtlayabilirsiniz. İşte son üç aylık, son altı aylık, son bir yıllık, hatta tümünü göster diyebilirsiniz. Bu ürünün yani bütün geçmişini buradan görebiliyorsunuz. İlk geldik, ilk işte ürün piyasaya girdiğinde burada mesela ilk sol üstte yüz altmış dolarlardan girmiş. Sonra inmiş, Aralık'ta bir iniş yapmış. İniş çıkış, iniş çıkış. Son üç aylık istatistiğine baktığımda da fiyat yaklaşık yüz otuz dokuz ila yüz yirmi dokuz arasında gidip gelmiş. Yani bunlara böyle birçok üründe mesela sezonluk ürünlerde falan da görebiliyorsunuz. İşte Ocak'ta, Ocak'ta iniyor. İşte ne bileyim yazın çıkıyor vesaire falan. Bunlara böyle takip edip ürünlerinizi buradan alabilirsiniz. Bir de ekstradan bakın hemen şu ekranda karşımda e, diyor ki Create Amazon Price Watches, yani bir e-posta adresi yazıyorsunuz buraya. Ondan sonra Amazon Price'ı bu ürünle ilgili Amazon'un fiyatı kaça düşerse, işte yüzde üç düşerse, yüzde yedi düşerse, iyi bir good deal olursa gibisinden track dediğiniz zaman da bunu sisteme kaydediyor ve artık bu ürün iPod ürününde ki herhangi bir indirim oluştuğunda Amazon üzerinde size e-mail yoluyla, e-posta yoluyla bilgilendiriyor. Bu da takip açısından harika bir uygulama diyebilirim. Kaçırmayın.
Evet, ikinci uygulamamız Camel Camel'la ilgili de bilgilendirmeyi yaptıktan sonra şimdi üçüncü ve son uygulama. Bu uygulama biraz bizden çünkü Amerika'da yaşayan, Amerika'daki Türklere ve bu bölgedeki Türklerin alışveriş kültürüne biraz olsun destek sağlayabilmek adına gönüllü bir şekilde başlayıp ısrarla azimli ve profesyonele döndürme konusunda hızlı bir şekilde yol alan, takdir ettiğimiz bir uygulama. Amerika'da Yaşıyorum Instagram hesabı ve web sitesi şu aşamada. Instagram hesabı diğer önceki sunduğum uygulamaların dışında aslında hepimiz Instagram kullanıyoruz. Instagram hesabı olması bizim için biraz daha avantajlı. Çünkü eğer takip ediyorsanız, sürekli Instagram'a bakıyorsanız ve eğer bildirimleriniz açıksa Amerika'da Yaşıyorum hesabının bizler için paylaştığı güzel kampanyaları, güzel bildirimleri anında haberdar olabiliyoruz ve bu fırsatı kaçırmadan hemen yararlanmaya çalışıyoruz. Çok güzel bir uygulama. Onun dışında hem gönderdiği postlarla aktif tutuyor hesabını hem de storylerle, yani hikayelerle daha güncel, daha aktif şeylere ulaşabiliyorsunuz. Bu konuda çok başarılı ilerliyorlar. Biz de Ver Elini Amerika kanalı olarak Amerika'da Yaşıyorum Instagram hesabını ve web sitesini bütün emekleri için teşekkür ediyoruz. Şimdi isterseniz hep beraber bir göz atalım. Özellikle bizler gibi Amerika'da yaşıyorsanız ve indirimlerden eş zamanlı olarak hemen bilgilendirmek istiyorsanız ve Instagram hesabınız varsa kolayca Amerika'da Yaşıyorum Instagram hesabını takip edebilirsiniz. Bu hesapta yine Amerika çevresinde, Amerika içerisinde çok farklı hesap indirimleri, bazı işte ürün indirimleri veya güzel fırsatları yakalayabileceğiniz, farklı bildirimleri alabileceğiniz harika paylaşımlar var. Bu paylaşımlar aynı zamanda e, kendi web sitelerinde bir liste halinde, kategori halinde çok güzel veriliyor. Bakarsanız şu an Amerika'da yaşıyorum, koma göz atıyoruz. Amazon fırsatları olarak kategorize edilmiş. Buradan girdiğimiz zaman da gene bakın öğrencilere bedava Amazon Prime'ı, otuz gün herkese bedava gibi çok güzel, belki de kimsenin farkında olmadığı, gözden kaçabilen güncel bilgileri burada çok güzel paylaşıyorlar kendileri. Tekrar Instagram hesabına dönersek güzel bir avantajıysa Instagram'da takip ettiğiniz zaman ve bildirimleri açtığınız zaman Amerika'da Yaşıyorum hesabına atılan bütün şeyler, postlar, gönderimler öyle söyleyeyim, bir bildirim olarak size de ulaşıyor. Dolayısıyla çok güzel kısa zamanda bundan haberdar olabiliyorsunuz. Onun dışında yine postlar dışında da yine burada storylere baktığımızda story gönderimleri de günlük olarak, anlık olarak çok daha hızlı bir şekilde takip edebilirsiniz. Buradan bakın ben hemen Hızlı hızlı bakıyorum. Pampers indirimleri var. E, indirim kodları ile ilgili gönderim, gönderimler var ki bunlar da çok faydalı, hepimizin işine yarayan. Onun dışında bakın T-Mobile ve Sprint ile ilgili bir para iadesi bildirimi var. Yani sadece ürün için değil. Starbucks'larda yapılan kahve alımıyla olarak ikinci bedavası gibi bir gönderim var. Gördüğünüz gibi inanılmaz güzel indirimler var. Bunlar yine Amerika'da Yaşıyorum hesabını takip ederek kolayca ulaşabilirsiniz. Evet dostlar, bugüne kadar indirimleri yakalayıp ucuza güzel ürünler yakaladım. Güzel uygulamaları sizlerle paylaşmaya çalıştım. Umarım gelecekteki alışverişlerinizde bir katkısı olur. Videoyu beğendiyseniz lütfen beğen tuşuna basmaktan, eğer kanalımıza abone olmak istersen abone, abone olup bildirim zilini açmaktan çekinmeyin. Vakit ayırıp beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Ben Can Çolpan. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın diyorum. Kendinize iyi bakın.